Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım aşk kuşları Ebru Şahin ve Cedi Osman'dan olacak. Birbirine yakışan ikilinin muhteşem görüntülerini, birbirinden özel paylaşımlarını bir araya toplayıp sizlere sunacağım. İlişkisi devam eden ikili evlilik hayatına kadem koydu. İkiliden muhteşem görüntüler geldi. Aşk dolu paylaşımlarıyla sosyal medya gündemi olan ikilini kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere.